Önde bir tane daha adam var.
Abi camdayım.
Nuri.
Abi reload'daydım. Adam yanıma geldi yaşı vurmadı beni.
Gel yukarı merdivene gel gel.
Abi cam basıyordum, adam geldi yanımdan geçti. Görmedi beni herhalde.
Az gel aşağı gel, tepe vuracak az gel. Hu.
Çok, çok kasıyor. Kim var mı abi?
Yok aşağıdaki notlarız ya. Gerek yok. Anlam sen arabaya mı patladın?
Yok bende de.
Lan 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 lan.
Aynen ben arabaya patladım ben ya. İndim adamı bayılttım. Geri bindi.
Değil.
Awesome.
Ne aldım?
Tamam bir şey filan bul ya.
Ne istiyorsun abi, getireyim.
Bomba bul bomba.
Meyve. Bomba var var. Al.
Getir bana. Tamam gerek yok, çık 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 çık. Oğlum be.
Vallahi bomba atmak için yap.
Lan niye yatıyorsun yanıma?
Ne bileyim abi, görmesinler ya sağ sol.
Tepeyi vurdum ben.
Kim abi? Hadi hala ya.
Nuri biz naneyi yedik oğlum, buradan nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum. Bir de bu ağaç hala çıkmadı. Herif ağaçta
Baba en tepeden iniyor bak.
Marked a location.
P S'si var. Ağaç çıkmadı mı?
çıktı mı bilmiyorum ben. Sabahtan beri oraya bakıyorum. Giden gelen yok.
O adamın çıkmama ihtimali yok bu arada.
Yani. Dur o zaman.
Allah bir lotun da iyiymiş ya. Gel oğlum gel. Yapacak hiçbir şey yok.
Abi adam, adam, adam şu ağaç.
Marked a location.
Şu ağaç.
O ağaçta mı?
Aynen.
Emin misin?
Eminim abi. Şu ağaç.
Marked a location.
Bak şu şu.
Oğlum.
Marked a location.
Yakın ağaç abi. Sol yakın ağaç.
Tamam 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 tamam.
Hatta önünde kaya var hatta bak. Soldan bana bakıyor şu an. Kim kapıyı da bakamam.
Bir dakika. Sağında keskin atan var. O çocuk orada.
Geleceğim ki. Bak.
Marked a location.
Şurayı bayıltabilsem.
Oğlum bak şu ağaç değil mi?
Marked a location.
Evet abi evet. O.
Oğlum bomba ağzının içinde patladı.
O önünde bir yerde adam.
Nereye adam arkaya açıldı nereye?
Sağına bak abi biraz.
Kayanın dibinde, kayanın dibinde oğlum ya. Saldım bunu gel.
Çok iyi.
Önüme gel, önüme gel, önüme gel. Son bir la.
Son bir abi. Çok iyi.
Ee, nereden sıkıyordu?
Kask yelek yok bende ha. Benim olsun. Şu mantarı
Kasyelik bende diyor ki gülüm. Bu alan dışından bize vuran adamı çıkmasın şimdi bu.
Taş, taşların oradan olmasın.
Ya Allah, ben de oradan şüpheleniyorum ya. Bir tane bombam var. Hiç atmayacağım.
Ha burada burada abi buraya istemiş.
Marked a location.
Oğlum o fake, fake sis olabilir.
Bak şu önümüze.
Fake'tir, fake'tir.
Fake, fake olabilir aynen. Aşağıdadır o.
Çok yanımda durma. Biraz aşağı şuraya doğru insene sen.
Marked a location.
Kayada mı lan acaba?
Ya.
Gördüm.
Gördüm.
Tamam dur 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 dur. Bombalayacağım. Kaskın yerin yok, çok şey yapma. Tam düşündüğüm yerde çıktı aslında, biliyor musun? Sisi o mu atmış?
Evet abi de şurada bir yerde hala ya.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum.
Ben orada ben işte görürdüm.
Bomba atıyor ya.
Bomba attı bak bomba. Ha.
Tamam biz alandayız, yürüme de alanda. Boost'un var mı, vereyim mi?
Yok abi. Ama full ya bu su.
Allah. Bomba. Cam basacak hiçbir şey kalmadı.
Hala yat- yatıyor mu orada o?
Hı.
Ağacın yanında yatıyor.
Yatıyor yatıyor. Ağacın yanında yatıyor.
Ağacın kalın kalın tarafında ağacın.
Ya ben göremedim. Ha. Yerdeki ağaçlar şu.
Hı hı. Orada orada.
Ha. Gözükmüyor la.
Oğlum adamda kamuflaj mı var, ne var ya? Ben anlamadım ki. Bomban yok değil mi?
Ha. Hani ya?
Gel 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 oğlum, bu alan kapanıyormuş.
Ee,
<laughs>
He, kite mi dönüyor dedim. Ne yapıyor bana?
Oğlum son alanmış lan. <laughs>
Hı.
Victory belongs to us. Victory belongs to us.
Elinize sağlık gençler.
We're the
Güzel oyun.
Bir şey değil mi?
best.
Çok çok efsane bir maçtı ha.
We're the best.
öyle.
Elinize sağlık. dokuz yüz on beş hasar. Güzel. Bizde kaç kill var? sekiz, on, on altı.